Bisikletle bir günlük Büyükada turu yapıyorum. Havalar ısındığına göre artık adalar sezonu açabilirim diyerek Bostancı İskelesi'nden Büyükada vapuruna biniyorum. otuz beş dakika sonra adaya ulaşmış oluyorum. İlk olarak meşhur Büyükada Pastanesi'ne geliyorum. Buranın börekleri çok güzel. Özellikle kremalı olanını mutlaka denemelisiniz. Sonrasında bu bisikletçiden günlük bisiklet kiralıyorum. İsterseniz saatlik de kiralanıyor. Bisikletle adanın huzurlu sokaklarında biraz dolaştıktan sonra Taş Mektep'e çıkıyorum. Burada bayağı zorlanıyorum. Aşırı dik bir yokuştu, mahvoldum. Taş Mektep'in arkasında yer alan Beltur'da oturup dinleniyorum biraz. Buranın çok güzel bir manzarası var. Sonrasında Taş Mektep'e geçiyorum. Bu binayı çok beğendim. Tam fotoğraflık bir yer olmuş. Burada Dışarısı Büyüyor isimli fotoğraf sergisi vardı. Sergide dolaştıktan sonra İsa Tepesi'ne çıkıyorum. Buranın harika bir manzarası vardı. Sonra da Rum Yetimhanesi'ne geçiyorum. Burayı böyle yıkık dökük görmek biraz üzücü. Çevresi kapalı olduğu için bahçesine giremedim. Yolda görünce soğuk bir şeyler içmek için önce bu kır gazinosuna giriyorum. Sonrasında Adalar Müzesi'ne geçiyorum. Adaların tarihi hakkında faydalı bilgiler bulabileceğiniz birbirinden farklı objelerin yer aldığı güzel bir müzeydi. Ayrıca müzede Şakir Paşa Köşkü ile de ilgili bir sergi var şu an. Sonrasında biraz daha turladıktan sonra artık bisikleti bırakıyorum, yemek yemeye geçiyorum. Bu güveçli tavuk bayağı lezzetliydi. Son olarak da bir dondurma yemeden gitmeyeyim deyip buradan dondurma alıyorum. Ve güneşi de batırarak ada turumu burada tamamlıyorum. Daha fazla rota önerisi için beni takip etmeyi unutmayın.